İngilizce konuşma becerini geliştirecek 3 etkili yöntem. Kelimeleri değil, cümleleri öğren. Saatlerce farklı kelimeler ezberlemek yerine ifadeleri, deyimleri, kelime öbeklerini öğrenmek konuşmanı geliştirecek birinci etkili yöntemdir. 2. Duyduklarını konuşmaya çalış. İngilizce dinleme pratiği yaptıktan sonra beyninin dinlediğini algılaması için yüksek sesle tekrar etmeye çalış. Bu öğrendiğini unutmamayı ve akıcı bir şekilde İngilizce konuşmanı sağlayacaktır. 3. Rahatla ve özgüvenini kaybetme. Herkes herhangi bir dili konuşabilir. Önemli olan hata yapmak ve bundan hiç çekinmemek. Çünkü hata yaptığında biraz utanır, biraz çekinirsin ki bu da özgüven kaybına neden olur. Bu sebepten fake it till you make it. İngilizce olan bu ifade yapana kadar mış gibi göstermek demek. Sen de bunu deneyebilirsin.